Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncularından olan, bildiğimiz gibi çok yakın zamanlarda Netflix'te yayınlanacak olan sezonun yeni dizileri içerisinde yepyeni bir dizi Kuş Uçuşu dizinin başrol oyuncuları İbrahim, İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri öz kendi videomda düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.